Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Call of Duty videosu çekti. İkinci bölümündeydi arkadaşlar. Battle Royale modunda oynayacağız. Eğer bu videonun yorumlarına zombi modunu da oyna yazarsanız zombi modunu da oynayacağım. Bir dakika. Normalde Call of Duty'de vs atıyoruz ya. Bu da PUBG Mobile modu arkadaşlar. Yani 100 kişi arasında hayatta kalma. Sıralama maçı da var. O da ilk önce 30 kişi öldürüyorsunuz. Sonra 60 kişi öldürüyorsun. Ben ikinci bölüm çekmiştim de yüklenmemiş. Üçüncü, dördüncü bölümü sildim. Backrooms Morph'un üçüncü bölümünü yapmıştım da. Doors'u tam bitirecektim. Bir bug oldu var ya. Öyle bug oldu ki. Bildiğiniz PUBG Mobile'ın bir değişik alaka. Tamam çoğalmasın, maç bayağı uzun sürer. Yani oğlum çoğalmasın. Lan gir desek girmezler. Daha başlamadan oyun arkadaşlar. Yine PUBG Mobile'deki gibi. Ne oldu? Bunları toplayınca gerçek oyuna da geliyor mu ki? Bir de geliyormuş. <laughs> Bu M4 mü lan? Yok, M4 değil. Pompalıyı 8x takamazsınız. Çünkü siz arka sokaklardaki Ali değilsiniz. Yaşasın ırkımız. Yine bedel ırkımız. Uçak böyle. Daha güzel arkadaşlar. Ya arkadaşlar Doors'ta bütün sigortaları buldum, taktım, tamam mı? Yemin ediyorum ki tam koşacağım, bir bug yüzünden öldüm orada. Bug oluyor, aynı yere geri gidiyor ya. Aynı yere geri gidiyor. O bug oldu işte. Öldüm. Yoksa oyunu bitirmiştim. Asansöre koşmak kalmıştı. Bir sövdüm bir sövdüm. Allah o kaydı da sildim sinirden arkadaşlar. Yemin ediyorum. Yemin ediyorum. Neyse bunları boş verelim. Bizim amacımız Call of Duty oynamak. Oyunda zombi modu da var arkadaşlar. Yarım saattir 40 dakikadır falan zombi modunu indirmeye çalıştım. Hafta sonu. Tamam 15-20 dakika sürseydi değerdi de değmez ki. O kadar süre. Ama bana keskin nişancı yetmez ki. Bana şey lazım. <clears throat> Bu arada arkadaşlar Eren ve Roblox diye bir kanal var. O da şey videoları yapıyor genellikle. <clears throat> Call of Duty, Shadow Fight 2, ondan sonra neydi lan? Brookhaven gizemleri gibisinden Doors gibi şeyler yapıyor yani arkadaşlar. Sniper kalsın bir tane.
Zehirli gaz var. Sniper var. Ya ben sniper yerine şu silahımı alsam diyeceğim de yok ya. Kas. Ulan daha bir kişi ölmüş. Neyse. Bunun ben videosunu yapmıştım da sildim. Yani Backrooms Morph'un 3. bölümünü yapmıştım. Sildim. Backrooms Morph oynamam herhalde artık arkadaşlar. Öyle düşünüyorum. O şey kutusu var burada. Çok iyi. Kilo 141. Kilo 141 ne lan? He tamam. Bunu sıkınca bunun mermisi gitmiyormuş. Bunun ve bunun mermisi aynı değil demek ki. Aa, helikopter geliyor lan. Bu arada bir şey diyeceğim. Ben video çektim de helikopter olayı yoktu. Vallahi billahi yoktu lan. 3 kere böyle bomba mı ateş etme gibi mi ne bir hakkımız varmış. Oha, oraya gitmeyeceğim lan. Ben geçen bölüm bu helikopteri bulmamıştım bak. İyi ki silmişim o bölümü. Bölümü çok da uzun yapmayacağım arkadaşlar. Eğer yorumlara zombi modunu da oyna falan filan yazarsanız zombi modunu da oynarız yani. Ananı satayım, yanlışlıkla ateşledim. Ben nedense Call of Duty PUBG Mobile'dan daha iyi buldum.
The safe zone is collapsing.
He, burada uçak alanı varmış lan. Biniliyor mu lan acaba? Ama uçak geliyor lan. Bu arada uçak şimdi birazdan bırakacak. Nerede lan? Neyse ben şuradaki ortama ineceğim. Şu ateş etme haklarımdan birini kullandığım kötü oldu ama neyse artık. Yapacak bir şey yok. Benim daha güzel silahlar da bulmam lazım. Çıktım.
Bunlara binilmiyordur zaten. Aynen binilmiyor da.
Airdrop incoming.
Abi çanta manta hiçbir şey bulmadım lan ben. Bu silah M4 herhalde. Aa dur, şurada bir kutu var. Onu açayım. Ha silah kutusuymuş lan bu da zaten. Ya oğlum adam akıllı hiç mi silah yok ya? Oğlum bu PUBG Mobile'deki 3x dürbün değil mi lan? Ulan oyunu Valorant'a benzetmişler diyor. Yani oyunu gitmişler şeye benzetmişler. PUBG Mobile'ın çakması abi yani bildiğin. Oğlum ben başka helikoptere mi bindim lan? Mermisi yeniden 3 oldu, yenilendi. Böyle bir özelliği olabilir ya da ben başka bir helikoptere bindim. Neyse bana ne? Fazladan mermisi var yani. İyi. Arkadaşlar biraz az kişi kalsam ben o zaman videoyu başlatacağım. Arkadaşlar az kişi kalmadı da video başlatmamın nedeni oraya drop düşüyor. Ben kaçırır mıyım? Kaçırmam. Abi birebir PUBG Mobile'ın aynısını yapmışlar ya. Ama PUBG Mobile'dan daha güzel mi ne olmuş sanki? Atlamayacağım, canım gider valla. Tamam şimdi atlayabilirim. Koş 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 koş.
Siyasette gün boyu kritik saatler yaşandı. Perşembe günü gerçekleştirilen toplantının ardından Cuma günü masadan ayrılan Parti'nin Genel Başkanı Meral Akşener, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ı yetkilendirilmiş Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak önerdi.
Abi
Cumhuriyet Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'yla da görüştü.
bu M4 mü lan?
Akşener de yeniden masaya dönmüş oldu. 6 partinin genel başkanı Saadet Partisi'nin ev sahipliğinde bir araya geldi. 4 saat aşkın süren görüşmenin ardından Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığı konusunda uzlaşıya varıldığı açıklamayı Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu yaptı.
Airdrop incoming.
Oğlum alamıyoruz mu lan?
İttifak'ın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan 14 Mayıs'ta seçimlerin yapılması için 10 Mart'ta anayasal yetkisini kullanacağını açıkladı.
Airdrop has been delivered.
Deprem felaketinden dolayı ülkenin seçim tartışmalarından hızla çıkması şarttır dedi.
Ben satayım ateş ediyorlar.
Görevlilerin oy kullanabilmesi için bir Cumhurbaşkanlığı kararnamesinin çıkarılacağını da söyledi.
Aa biri var lan orada.
Kabine toplantısı sonrasında konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan deprem bölgesinde
Bizden ne değil? İşte böyle öldürürler. Tamam ilk kilim.
yapılması için verilen destekleri deprem bölgesindeki işletmelerin 2023 borçlarını felakette hayatını kaybeden işletmecilerimize
The revived flight will arrive in 1 minute.
Ben AK-47'yi alacağım ya.
başlıklarıydı. Bunların ayrıntıları ve daha fazlası için
Oğlum benim önceki turda roket çıkmıştı lan ama o da botlarlandı galiba. Galiba botlarla oldu galiba arkadaşlar. Bu arada 39 kişi kalmış. Ben neredeyim? Ben alanın dışındayım.
Full-fledged tank.
Alanın gelmesine ne kadar var? 35 saniye sonra alan mı gelecek?
mesajını veren Cumhurbaşkanı
Tamam, ben giderim ki alana. Ha lan.
Kemal
Evet arkadaşlar, 26 kişi kaldı bu arada.
Cumhurbaşkanı adayı olarak ilan
Yine drone düştü bu. Aman drone diyorum, drop.
etti. 4 saat aşkın süren toplantının ardından
Şurada bu arada ateş sesleri var.
İmamoğlu Avukat Süleyman Millet İttifakı
Ateş sesleri yakın. Ölmem inşallah.
liderleri
Zaten tekim, takım arkadaşım yok.
İttifak güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçiş için 12 maddelik bir yol haritası açıkladı.
Oo çok iyi, çok iyi. Aa bazuka lan.
Chip terminal is almost ready.
Tamam, bazukayı bul.
Get some rest, soldier. The safe zone is collapsing. Airdrop incoming. Been delivered.
Arkadaşlar helikopter almayacağım. Bu yolun sonrasında helikoptersiz devam etsem bir şey olmaz.
Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adaylığına geçen hafta karşı çıkmıştı.
Bu da bazuka arkadaşlar sizler için.
The last revived flight will arrive in 1 minute.
Ya da dur lan, şuradaki arabayı fırlatmayayım. Araba var şaka maka orada.
İstanbul Büyükşehir
Zaten oyunun başında bıçağı beleş alıyorsunuz.
Belediye Başkanı
Bu arada arkadaşlar bu bıçak yerine katana, orak falan da veya kelebek bıçağı kullanabiliyoruz.
gerçekleştirilen sürpriz buluşma sonrasında da Akşener masaya
Ama zaten ben alanın içindeyim ki. Yanlışlıkla buraya işaretledim bu arada ya. Bu arada arkadaşlar kanalımız 87 aboneydi değil mi? Arkadaşlar 13 abone sonra özel bir video yaparım belki de. Hiç belli olmaz.
Süreç hafta başında da devam etti. Adaylık için Ankara Büyükşehir Belediye
Abi bu 4. 5. drop Allah aşkına.
Başkanı Ekrem İmamoğlu'na gelen Akşener saat 12.50'de partisinin kurmaylarıyla buluştu. Saatler 13.35'i gösterirken İYİ Parti sürpriz bir ziyaretin adresi oldu. CHP'li İki belediye başkanı Yavaş ve İmamoğlu İYİ Parti Genel Merkezi'ne gitti. İki başkanın Akşener'le görüşmesi yaklaşık 15 dakika sürdü. Sonrasında iki isim de
Oo. Biri sıkıyor, biri sıkıyor.
Ziyaretimizi değerli Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu bilgisiyle gerçekleştiriyoruz. Biz Türkiye'mizin özellikle depremle birlikte yaşadığı zor günlerde ve milletimizin, memleketimizin geleceği
Left. Getting close to victory.
Aa, son iki kişi lan.
stratejisinin
7. leş mi? Ne ara 7 leş oldu mu? Dur ben bir şuraya çıkayım.
Ayrılığa tahammülü yok. Böyle bir deprem felaketinden sonra bu yaraları saracak şekilde tekrar bir araya gelmesi
Aa, son bir lan.
bizden bekleniyor. Biz de görev edindik.
Airdrop incoming.
Erkek sen çık lan.
Değerlendirdik.
Erkek sen çıkarsın oğlum. Tamam ben gelirim. Neredesin?
Chip terminal is almost ready.
Bana yerini göster lan.
Airdrop has been delivered.
Yerini göster. Çıkıp senden erkek gibi savaşacağım. Dur şuradan bir çıkayım da ilk önce.
İki Cumhurbaşkanı
Adam yakındaysa direkt ben taramalıya alacağım.
kendilerine önerilerini iletmiştir. Bu teklifin ardından sıcak gelişmeler peşi sıra yaşandı.
The safe zone is collapsing.
Saadet Partisi'nde saat 14'te yapılacak toplantı
Hades diyor. Ha, taramalı gibi bir şey galiba. Ya da böyle bomba gibi bir şey fırlatıyor o herhalde.
ayrıldı. Kısa bir süre sonra Akşener ve Kılıçdaroğlu Ankara'daki bir
Abicim çıksana, video uzuyor hadi ya.
son dakika açıklaması İYİ Parti Sözcüsü Kürşat Zorlu.
Kız mısın sen, bir çıkmadın.
Sayın Genel Başkanımızla Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı
Arkadaşlar bu da böyle bir şey göstereyim. Böyle bir şey. Fazladan mermim var, o yüzden harcadım. O ölmedi. Öldü. Winner, winner, chicken dinner. Tabii winner, winner, chicken dinner yazmıyor da. Kazandık arkadaşlar.
Evet, siyasette gün boyu kritik saatler yaşandı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'e ziyarette bulundu. Kısa dönemde İYİ Parti Sözcüsü Kürşat Zorlu bu ziyaretin ardından yaptığı açıklamayla Meral Akşener
Uhu.
Cumhurbaşkanı
Acemi asker 3'e geçiyorum galiba, aynen. Sıralama maçında da acemi askerlik 3'teyim. Oh yeah, tamam.
toplantıda katılıp katılmayacağı tartışılırken
Şuradan geri gelelim arkadaşlar. Sonraki videomuzda ise arkadaşlar şey yapacağız. Şu zombi modunu oynayacağız. Bir tıklayıp göstereyim. Böyle bir alan. Arkadaşlar size zombi modu hakkında küçük bir spoiler verebilirim.
görüşümü
Surprisingly, there are many places in this research.
Evet arkadaşlar, size zombi modu nasıl bir şey ufak bir spoiler verdim tabi. Zombi modunda yaptığım şeylerin aynısı olmaz herhalde. He. Zombi modunda bunları yapıyorsunuz. Küçük ufak bir spoiler verdim. Tabi sonraki bölümde yapacaklarım değil bunlar. Bu zombi modu hakkında ufak bir fragman gibi bir şeydi. Neyse. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere ve bay bay arkadaşlar.